Dikkat, kayıp düşebilirsin. Selamünaleyküm Rarra severler. Elhamdülillah. Bakın babam bana pembe çoraplar aldı. Hem de çizgili. Çok sevimliler. Çok harika görünmüyorlar mı arkadaşlar? <laughs>
Hı? Aa, estağfurullah.
Aa, acıyor.
Ra!
Oh.
Ne oldu estağfurullah? Anne!
Biraz dayan, tamam mı? Acısı gitti değil mi?
<laughs> Ra, senin çorapların tabanı kayan malzemeden. O yüzden evin içinde bu çorabı giymemelisin. İyi ki evin zeminine bir şey olmadı.
Ee, Nussa abi, canım hala acıyor biliyorsun.
<laughs>
Ah.
Nussa, öyle davranma kardeşine, tamam mı?
Aa, tamam anne, özür dilerim Ra.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Bundan sonra daha dikkatli ol canım.
Tamam anne.
<laughs> Hmm, estağfurullah.
Ha?
Ben unutmuşum. Marketten alınması gereken bir şey vardı.
Ah, ah, peki anne.
Eyvah.
Hmm. Düştükten sonra çok susadım ben. Çok susadım. Hmm. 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 Ah, tamam. Bir şey olmadı ki. <laughs> Merhaba Anta. <laughs> Ha? Olamaz. Oh. İşte az kaldı. Hadi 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 ama.
Ra, ne yapıyorsun sen orada?
Ha?
Neden öyle yürüyorsun ki? Casus olmak için antrenman mı yapıyorsun?
Of abi, neden böyle korkutuyorsun beni? Rarra sadece biraz susamıştı. Hmm.
Aa, bu çorapları neden hala çıkarmadın?
Ha.
Nussa abi, Nussa abi. Sen bunu nasıl bilmezsin ki?
Ha.
Annem bana dedi ki, ayaklar da bir kadının örtülmesi gereken yerlerindendir.
Hı?
Öyle değil mi anne?
Aa, hmm.
Doğru canım.
Hmm.
Hmm.
Özellikle buluğ çağına ermiş kadınlar için.
Gördün mü?
Çünkü kadının görülmesi caiz olan Allah tarafından izin verilen yerleri sadece yüzü ve elleridir.
Hı? Evet.
Ha, peki erkeklerin nereleri kapalı olmalı?
Erkekse göbek deliğiyle diz kapağı arasını kapalı tutmalıdır oğulcuğum.
Abi işte bundan dolayı. İşte bu yüzden hala çoraplarımı giyiyorum ben.
Doğru da ama sen evin içindesin ya, giymesen de sıkıntı olmaz ki.
Ha?
Değil mi anne?
Öyle mi?
Öyle değil mi?
<laughs> Abin doğru diyor. Çoraplarını çıkarabilirsin Rarra. Ama evden dışarıya çıkarsan giyersin, tamam mı?
<laughs> Tamam anneciğim. Çoraplar çok tatlı o yüzden ama yürürken biraz kayıyorum, o yüzden düşmemeye çalışıyorum. Rara pembe giysileri çok sever. <laughs>
Çorapların kaygan olmaması için ne yapmak lazım bilmek ister misiniz?
Ha? Evet evet istiyorum.
Kaymayacak mı? İstiyorum, istiyorum.
<laughs> Rarra'nın üretim zamanı.
Bu şekilde sürüyoruz.
Aa, aa.
Anne, ben de yapabilir miyim? <laughs>
Hı hı.
Hmm.
Aynen öyle canım.
Ben de deneyebilir miyim?
Ha?
Aa, anne çabuk bitmiş.
<laughs> Merak etme.
Ha? Bitmiş mi?
Ha,
Annem de varmış. Aa!
Artık çorapları istediğin zaman giyebilirsin.
Yaşasın!
Kaymayacaktır canım kızım.
Artık kaymayacaklar. Teşekkürler anne.
Bir şey değil canım.
<laughs>
<laughs>
dikkat et yoksa yine düşersin. Sonra zarar görürsün.
Evet.
Aa, bir saniye. Ben hala su içmedim.
Hı?
Su içip öyle geleyim.
Ah, estağfurullah.
Estağfurullah.
Düşmüyorum ki.
Aa, gerçekten düşüyorsun sandım.
<laughs> Deniyorum sadece. <laughs> Artık kaygan değiller. <laughs>
Peygamberimiz şöyle buyurdu. Bir kadın buluğ çağına erince yüzü ve ellerinden başka bir tarafının görünmesi doğru olmaz.